Koronavirüs tedbirleri kapsamında organizasyonlar, düğünler ve nişanlar ertelendi, iptal edildi ve salonlar geçici bir süreyle kapatıldı, çalışamıyorlar. Peki ne gibi sorunları var? Stüdyo konuğumuzdan detaylarını öğreneceğiz. E, düğün salonu işletmecisi Sayın Murat Poyraz'la birlikteyiz. Hoş geldiniz. Malum koronavirüs tüm sektörleri etkiledi.
Evet.
Organizasyonlar ve düğün, nişanlar da etkilenenlerin başında geliyor.
Hı hı.
on altı Mart itibariyle bir genelge gönderildi seksen bir ilin valiliğine ve bu genelgeyle birlikte e, salonlardaki düğünler, nişanlar ertelendi, iptal edildi bir ileriki tarihe. E, genelgeyle başlayacak olsak maddeler ne yöndeydi, nasıl maddeler vardı genelgede?
Yani şimdi Şenol Bey, malumunuz üzere e, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde koronavirüsle bir mücadele içerisinde. E, bu mücadele kapsamında e, ülkemiz belli tedbirler almak zorunda kaldı. E, bu tedbirler kapsamında e, on altı Mart itibariyle tüm Türkiye'deki düğün, nişan ve kına salonlarının faaliyetlerine geçici süreyle e, ara verildi. E, tabii buradaki madde önemli olan şuydu, geçici süreli, yani ikinci bir emre kadar ara verildi. Herhangi bir tarih aralığı konulmadı buna. E, bu karar ciddi mağduriyetler yarattı. Ya bu ne gibi mağduriyetler? Çünkü biz rezervasyonla çalışan bir sektörüz. Yani insanlar düğün tarihinden üç beş ay önce düğün salonlarının rezervasyonları yaptırırlar ve günü geldiğinde düğünlerini yaparlar. E, bu insanları birden ansızın karşısına çıkınca insanlar ne yapacaklarını şaşırdılar. E, biz telefonlara artık cevap veremez hale geldik. Hani ne yapacağız, ne zaman açılacak, Haziran'da başlayacak mıyız, Temmuz'da başlayacak mıyız diye. E, şu anda verebildiğimiz net bir cevap yok bizim de.
Peki siz de belirttiniz, birkaç ay öncesinden rezervasyon yapılıyor, günü, saati belirleniyor düğünlerin.
Hı hı. Evet.
E, bu süreçte rezervasyon iptalleri ne düzeyde ya da iptal edilip e, iptal edilmeyip de ileriki bir tarihe gün alan çift var mı?
Hı hı. Ee, bize genelge geldikten sonra tüm çiftlerimizi aradık biz. Yani tüm meslektaşlarımız aynı şekilde. Ee, Mart ve Nisan ayındaki düğün sahiplerimizi geri çağırıp işte yeni tarihlerimize almamız gerektiğini, birçoğu Haziran, Temmuz ve diğer aylara aktarımını gerçekleştirdik. Ama önümüzdeki bu belirsizlik, e, şu anda Haziran ayına, e, da sıkıntı gibi gözüküyor. Çünkü yeni açıklanan kapsamlarda bunlar gözükmüyor. Yani herhangi bir serbestlik gelmeyecekmiş gibi gözüküyor. Ee, şu anda önümüzdeki belirsizlik yeni mağduriyetler doğuracakmış gibi gözüküyor. Yani bizim şu andaki ilk, e, isteğimiz ortalama bir tarih söylenmesi. Çünkü insanlar bizden bunu bekliyor. Yani artık telefonlara cevap veremiyoruz. Ne zaman yapacağız, ne zaman başlayacağız, ben hazırlığımı yapayım mı?
Evet.
Çünkü insanların, e, düğün yapmak sadece insanların bir araya toplanması değil, bir de bir ekonomik bir sıkıntısı var yani bunun.
Kesinlikle.
Hazırlığını yapacak, kredi çekeceğim diyen var, eşya alacağım mı, ev tutacağım mı diyen bir sürü insan var yani.
Peki e, iptallere tekrar dönecek olsak e, ne kadar gün ya da ay sonrasına rezervasyon yaptırıyordunuz normal şartlar altında?
Hı hı.
Normal düğün tutma süreleri dediğim gibi yani beş ay ile altı ay arasında değişir. İnsanlar daha öncesinden tutar ama şu anda iptale gelen, yani ertelemeye gelen misafirlerimiz, bizim tavsiyemiz şu oluyor. Virüs salgından ne kadar uzaklaşırsak, madem zaten bir tarihimizi erteledik, yani yeni tarihimizi düşünüyoruz, çok yakına almayalım.
Hı hı.
Yani örnek veriyorum, Nisan'daki düğünümüz ertelendiyse bunu Mayıs'a almayalım, Haziran'a almayalım. Zaten bir tarih e, değiştiriyoruz.
Hı hı.
Mümkün olduğunca ötelemeye çalışalım. Yani Ekim ayı, Kasım ayı gibi e, ne kadar ötelersek ikinci bir mağduriyet yaşamamış olacağızdır yani.
Tabii tedbirler ve belirsizlik sürerken bu tarihler birkaç kez muhtemelen değişmek durumunda kalıyordur.
Evet, var, değişenler var.
E, kaporalı e, çalışan e, bir sektörsünüz.
Hı hı, evet.
Kapora veren insanlar var size düğün salonunu kiraladıkları için. E, parasını tamamen verenler de var. Bu para iadesi söz konusu olur mu ya da bununla ilgili bir çalışma olacak mı?
Tabii ki. Şimdi normal şartlarda sözleşmelerimizde tüm işletmelerin yaptığı sözleşmelerde e, herkesin sözleşmesi bir ceza şart vardır.
Hı hı.
Sözleşmeden vazgeçilmesi halinde. Ama bu e, süreçte bu işlemiyor. Niye? Çünkü mücbir sebep. Yani kimsenin elinde olmayan bir e, sebepten dolayı düğünler erteleniyor.
Hı hı.
E, bizim e, tavsiyemiz burada düğün ertelenmesi, düğün iptal edilmesi değil. Bazı misafirlerimizden böyle talepler geliyor. Evet, ben düğünümü ertelemek istiyorum ya da ödediğim paraları geri almak istiyorum diye. Bu salonları şu anda çok ciddi anlamda rahatsız ediyor, yani, e, mağdur ediyor. Çünkü insanlar alıp bu paraları bir köşeye biriktirmediler yani.
Hı hı.
İnsanlar bu paralarla yatırım yaptılar, kredilerini ödediler. Bu paraları geriye öde, ödeyebilme gücümüz yok yani bizim. E, müşterilerimizden e, ricamız, isteğimiz düğünlerimizi ertelemek değil, e, ileri bir tarihe ertelemek. E, ileri bir tarihte düğünlerinizi tekrar yapmak istiyoruz biz açıkçası.
Peki belirsizlik var ve havaların ısındığı aşikar.
Hı hı. Isınması, düğün sezonu.
Her ne kadar iki üç gün içinde e, yağmurlu olsa da genel itibariyle havalar artık ısındı.
Evet, evet, evet.
Ve sıcak havayla birlikte insanlar düğün salonu arayışına girer, plan program yaparlar. E, rezervasyon alıyor musunuz bugünlerde ileriki aylara yönelik?
Ama şu günlerde yaptığımız neredeyse var olan düğünleri ertelemek. Yani yeni, yeni rezervasyonlar yok denecek kadar az. Çünkü önünde, insanların önünde bir belirsizlik var. Tarih alamıyorlar. Neye göre karar vereceğiz? Eylül'de düğün yapacağım, yapabilecek miyim? Ekim'de mi yapacağım? Kasım'da mı yapacağım? Belki de bu insanlar bu sene düğün yapmaktan vazgeçip iki bin yirmi bir sezonunu bekleyecekler yani.
Çiftlerle iletişim halindesiniz. Ne söylüyorlar salonların kapalı olmasına?
Tabii ki. Tabii mağduriyet sadece bizim değil, onların da çok ciddi mağduriyetleri var. Mart ayındaki düğünüm olan bir damadımla görüşüm. Söyledikleri aynen şu. Mart ayında düğünüm vardı Murat Bey diyor. Ocak, Şubat ayında ev kiraladım, ev kiram başladı. Mobilya aldım, altınlarımı aldım. Düğünde yap-, takılacak takılara güvenerek kredi çektim. Ama şu anda hem düğünümü yapamıyorum, hem ev kirası ödüyorum, hem kredi taksiti ödüyorum diye çok ciddi mağduriyetler içerisindeler. Tarih veriyoruz. Mart ayındaki düğünü otuz bir Mayıs'a tarih vermişiz. otuz bir Mayıs geldi. Şimdi ikinci tarih alacaklar. Bu aynı zamanda çiftlerin arasında gerginliğe de sebep oluyor tabii ki.
Tabii e, belirsizlik var ve net bir zaman tarih verilmediği için e, çiftlerin uzunca bir süre beklemesi gerekiyor ve düğün hazırlığı da zordur.
Evet. Tabii.
E, Bunun kuyum alışverişi var, e, mobilya, ev kiralama, düğün salonu seçme, daveti hazırlama gibi e, pek çok sektörler de etkilendi aslında bu süreçten.
Ev kiralı. Tabii mağdur olan tek biz değiliz. Yani düğün sektörü deyince akla ilk düğün salonları gelmesi elbette ki normal ama çok farklı bileşenlerimiz var bizim. Yani örneğin organizasyon firmaları, müzisyen arkadaşlarımız, fotoğrafçılar, çiçekçiler, gelinlikçiler, mobilyacılar, hatta kuyumcular. Yani düğünün, düğünlerin yapılamaması o kadar çok sektörü olumsuz etkiliyor ki çünkü düğün sezonundayız. Yani şu aylar bizim çok fazla düğün yapmamız, yapmamız gereken aylardı. Ramazan haricinden bahsediyorum. Ama e, salgının bu zamana denk gelmesi herkesi mağdur etti. Çünkü insanlar kış ayı hiçbir şey yapmadık açıkçası. Kış ayı Antalya'da pek fazla düğün sektörü olmaz. E, ama yaz ayında para kazanacağımız dönemde bu ortaya çıkınca herkes şu anda ne yapacağını e, düşünmeye başladı.
Ne yapıyorsunuz peki? Siz e, düğün salonu işletmecisi ve e, sizle birlikte çalışan kişiler, işte organizasyon firması dediniz, işte e, süsleme işi yapan var, fotoğraf işi yapan var, müzisyenler var.
Hı hı. Evet. Fotoğraf, hı hı. Müzisyenler.
Bunlar bu dönemde nasıl geçiniyorlar?
Aynı bizim gibi. Yani şu anda herkes bir an önce devletin baş, e, sunduğu hizmetlerden yararlanabilen, eğer şartlara uyuyorsa onlardan yararlanıyor ve herkes bir an önce sektörün açılmasını istiyor. Herkesin ilk talebi bu. Aslında hiç kimseden bir yardım falan istediğimiz yok. E, zaten bir işimiz var bizim. Bunun bir an önce önlemler alınarak açılırsa biz de her kimseden yardım istemeden e, hayatımıza devam edeceğiz yani.
Tabii adım adım ilerleyecek bir süreç. Kısa süre içerisinde her şey normale dönmeyecek.
Evet. Tabii ki.
E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da dediği gibi yeni e, bir normalimiz var.
Muhakkak. Yeni normal.
Yavaş yavaş ilerleyecek, her şey değişmeye e, hazır olacak. E, ekonomik sıkıntılardan dolayı pek çok sektörde e, ciddi anlamda üretimin azaldığını, personel sayılarının azaltıldığını biliyoruz.
Evet.
Siz düğün salonlarında nasıl bir çalışmaya girdiniz? Personelde azalma oldu mu? Maaşlarını ödüyor musunuz ya da personelin?
Ben kendi salonum için konuşayım. Herhangi bir personel azaltımına gitmedik. Var olan personelimize çalışmaya devam ediyoruz. İki buçuk, üç aydır bu süreç devam edecek Ramazan sonuna kadar. Ee, salonlardaki çalışma sistemi şöyledir. Bir kadrolu personelimiz vardır. Bir de aynı turizmde olduğu gibi part-time çalıştırdığımız personellerimiz var. Bu part-time'lar sadece düğün olduğu günlerde gelip çalışan personellerimiz. Açıkçası bunların bize çok fazla bir yükü olmadı. Çünkü düğün yapmadığımız için bunlara herhangi bir ücret ödemiyoruz.
Hı hı.
Ama kadrolu personelimizin maaşları ve e, sigorta primleri şu an ödenmeye devam ediyor. Kendi salonum için konuşayım.
Maddi anlamda zarar elbette ki var. Siz ve birçok düğün salonu işletmecisi ve kiracısının genel anlamda hani kişisel olarak konuşmak, yorum yapmak gerekirse ne kadarlık bir zarar var?
Elbette.
Kaç tane düğün tamamen iptal oldu salonunuzda?
Yani şu anda bir yıl içerisinde yapacak olduğumuz düğünlerin biz neredeyse yarısını almıştık şu anda. Yani önümüzde bir yüzde elli daha düğün alma potansiyelimiz vardı. Ama dediğim gibi bu sayılar artık bitti. Yani biz başka düğün almayı neredeyse beklemiyoruz. Elbette ki olacaktır düğünlerimiz ama tabii açılmaz ise diye konuşuyorum. Ee, yani bu rakamlar yüz bin T L'leri bulacaktır yani öyle söyleyeyim.
Hı. Tabii geçen seneyle e, virüs yoktu malum. E, her şey normaldi, normal seyrinde ilerliyordu.
Tabii.
Bir karşılaştırma yapacak olursak e, nasıl geçen sene ve bu sene?
Ee, şu anda yüzde elli bir kaybımız var. Net yüzde elli. İptaller olmaz ise yüzde elli. Eğer iptaller olmaya devam ederse bu düğünler iptal, yani ertelemeden e, istemeyip de iptal edenler olursa bu kaybımız yüzde yetmiş beşleri bulacaktır yani.
Evet, diliyoruz bu kayıp e, telafi edilir bir şekilde ve e, tedbirler kapsamında normalleşme adımları da atılıyor ve bu e, maddeler tek tek açıklanıyor. Dün de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklaması vardı.
Evet.
Birçok sektörü ilgilendiren e, sevindirici açıklamalar yaptı. E, tedbirler alınıyor, alınmaya devam edecek. Düğün salonları ile ilgili çiftler de merak içinde. Ne zaman açılacak, açılırsa hangi şartlarda düğün yapılacak diye e, bizim duymadığımız, sizin duyduğunuz bir açıklama, e, bilgi var mı?
Evet. Yani bakanlığımız ve valilikle zaten sürekli görüşüyoruz. Ne zaman açılacak, var mı? Ee, sevindirici bir haber. Ee, yeni kısıtlamalar kalktı herhalde Antalya ilinde, seyahat yasağı kalktı. Ee, Antalya diğer büyük şehirlere göre daha iyi seyrediyor şu anda. Belki Antalya nezdinde kısıtlamaların kalkması söz konusu olabilirse belki diğer büyük illere göre Antalya biraz daha rahatlayacaktır. Bizim de e, niyetimiz o. Elbette ki bir eski düğünlerimizi, yani normal düğünlerimizi yapma, yapamayacağımızı biz de biliyoruz. Yeni normaller oluştu çünkü. Eskisi gibi yani sosyal mesafenin olmadığı düğünler olmayacaktır. Kalabalık düğünler olmayacaktır. Yeni önlemler alınacaktır. Ha, bu önlemler nedir? Sosyal mesafeyi korumak, maske takmak, dezenfekte işlemleri, e, mekanların klima ve havalandırma e, bakımlarının sık sık yapılması, her düğünden önce e, mekanların dezenfektesinin yapılması gibi önlemler alınacaktır. E, benim çiftlere şöyle bir tavsiyem olacak. E, biliyorsunuz düğün salonlarının düğün yapabilmesi için bağlı bulundukları belediyeden iş yeri ve çalışma ve açma ruhsatı almaları gerekmekte. Ee, ama iş ve iş yeri açma ve çalışma ruhsatı alam şartlarını yerine getiremeyecek bir işletmeden koronavirüs önlemlerini yerine getirmesi nasıl bekleyebilirsiniz? Ee, bu konuda ruhsatlı ve e, güvenilir firmaları tercih etsinler. Çünkü yeni mağduriyetler oluşmasın. Bunlar muhakkak açıldığında denetlemeler yapılacaktır. Bu denetlemeler ruhsatlı mekanlara yapılacak. Ee, herkesin sağlığı hepimizden önemli. Elbette ki düğün yapmak istiyoruz ama ilk önce insan sağlığı. Ee, bu sağlığı, bunu da güvenilir mekanlarda ve ruhsatlı mekanlarda yapmalarını tercih ed- tercih etsinler.
Normale dönmek için adılan, atılan adımlarda tedbirler dikkat çekiyor.
Hı hı.
Özellikle berber, kuaför ve güzellik salonlarında e, kaç tane sandalye varsa bunun yarısı kadar kişi oraya girebilecek.
Evet.
E, net olmamak kaydıyla, çünkü e, rehberler daha gönderilmedi e, illere.
Evet.
E, maskeli, eldivenli çalışılacak, sakal tıraşı yapılmayacak gibi başlıklar öne çıkıyor.
Hı hı.
Aynı uygulama salonlarda olsa, atıyorum e, siz de belirli sayıda kişiyi salona alsanız, e, mesafeyi kontrol etseniz, e, ateşi kontrol etseniz düğün yapılamaz mı?
Hı hı.
Yani bizim e, diğer meslekler, meslekler gibi e, kapı müşterisi yok açıkçası bizde. Yani e, düğün sahipleri misafirlerimizi davet edip e, salona alıyoruz.
Hı hı.
Şimdi davetli sayısını azaltmak, bunu mekan sahiplerinin yapabileceği bir şey, bir şey yok açıkçası. Çünkü içeriye kimin girip kimin gireceğini ben karar veremiyorum. Bu davetiye sürecinde belirlenmesi gereken bir şey.
Hı hı.
İşte onu çağırayım, bunu çağırmayayım gibi şeyler olması lazım. Sosyal mesafe evet bizde de olacaktır. Ee, ama bu hangi şartlarda olacak? Sandalye sayıları mı azalacak? İçeriye maskesiz olmayacak mı? Zaten eskiden de bizim personelimiz maskeli ve eldivenli çalışıyordu servis personelimiz ama bu aynı zamanda düğün e, misafirlerimiz için de geçerli. Tabii en büyük sıkıntımız oyun pistlerimiz var. Yani o eski bildiğimiz kalabalık oyunlar oynandığında burayı nasıl çözeceğiz?
Hı hı.
Yani burada sayımız koyacağız. Kalabalık oyunlara izin vermeyecek miyiz? Bunlar önümüzdeki e, muamma olan sorular yani.
Evet. Ve hükümetin bu süreci kolay atlatmak için açıkladığı, aldığı tedbirler var. Ee, kısa çalışma ödeneği, krediler e, veriliyor ve e, ilerleyen günlerde de muhtemelen talepler geldikçe şekillenecektir.
Evet.
İlave maddeler eklenecektir bu planlamaya, programa. E, sizi ilgilendiren maddeler var mı ya da bu açıklanan paket, e, tedbirler e, ne derece memnun etti sizi?
E, tabii kısıtlamalarla beraber devletimiz e, ekonomik paketler de açıkladı. E, bize uyan buradaki en büyük paket e, kısa çalışma ödeneği. Birçok meslektaşımız buna başvurdu. Şu ana kadar herhangi bir ödeme gerçekleşmedi ama bildiğim kadarıyla bugün itibariyle başlıyor ödemeler. E, kısa çalışma ödeneği nedir? Personelimize maaş desteğidir. Yani maaşının belli bir kısmını ben vereceğim diyor devletimiz. E, buna başvurduk. Onun haricinde S S K, e, K D V ve stopaj ödemelerine altı ay erteleme e, getirildi. Bu iyi bir yaklaşımdı. Ee, yine daha öncekine döneceğim. Yani dediğim gibi erteleme getirildi. Yani eğer bizim düğün, düğünlerimiz iptal olmaya başlarsa biz bunları altı ay sonra da ödeyemeyiz hale geleceğiz. Yani o yüzden düğünler iptal olmuyor, erteleniyor. Kesinlikle unutmayalım yani. Devlet bankaları elli bin liraya kadar esnafa can suyu kredisi veriyorlar düşük faizle. Devlet bankalarına kredi borcu olanlar ve kredi kartları borcu olanlar devlet bankaları erteliyor ama özel bankalar için bunu söyleyemeyeceğiz. Çünkü özel bankalara giden meslektaşlarımız var. Kredi ötelemek istediklerini söylediklerinde bankanın cevabı yeni kredi teklif oluyor. Yani bunu borçla borçla ötelemek pek bir çözüm değil. Daha iyi niyetli yaklaşımlar bekliyoruz. Bu krediyi ödeyemiyorum, ben sana ikinci kredi vereyim, onu ona aktararak yani günü kurtarmaktan başka bir şey değildir bunlar. Yani dediğim gibi biz kimseden bir yardım aslında istediğimiz yok. E, tabii ki yararlanacağız bunlardan. Bizim istediğimiz e, bir an önce düğünlerimize başlayabilmek. Bu arada kira çok büyük sıkıntı.
Hı hı.
Yani mülk sahipleri, herkes mülk sahibi değil işletmecisinin. E, işlettiği kira, e, kira olan yerler var. E, mülk sahiplerine buradan çağrı yapıyorum. Esnaf arkadaşlarımıza yardımcı olsunlar. Çünkü geliri olmayan nasıl bir şeyin kirasını ödeyecek? E, burada çoğu yardımcı oluyor ama yardımcı olmadık, olmayanlarını da duyuyorum yani.
E, çok fazla bir şey beklemiyoruz diyorsunuz ama e, elbette ki çevrenizden duyduğunuz vardır talepler noktasında.
Hı.
Hükümetten talebi olan esnaf var mı düğün sektöründe çalışan?
E, tabii ki yani e, kira çok büyük sıkıntımız.
Hı hı.
Elektrik suyunda çok büyük bir sıkıntımız yok açıkçası. Düğün yapmadığımız için zaten bir tüketimimiz de olmuyor.
Hı hı.
E, Kredilerin özel bankalarda da gevşetilmesi. Yani şöyle bir sıkıntı var. Gidiyorsunuz tamam elli bin liraya kadar kredi veriliyor ama bunun sonuçta faizini ödüyor bu insanlar. Ve daha önce kredisi varsa yeni bir kredi vermiyor. Bu çok büyük mağduriyet yaratıyor.
Evet.
Diyor ki sen daha önce kredi kullanmışsın, daha o taksitin bitmemiş, o yüzden yenisini alamazsın. E zaten bu yenisini niye alıyor? Şu anda iş yapamadığı için, öbür kredisini ödeyemediği için alıyor yani. Bunda biraz daha belki önlemlerin, şey, tedbirlerin biraz daha gevşetilmesi gerekiyor. E, maaş desteğinin e, sadece iki ay diye bize bildirim geldi. İki ay elbette ki yetmeyecektir. Bu uzun süre devam edecek gibi gözüküyor. Mümkünse miktarının çoğaltılması. Çünkü şu anda yüzde yetmişlik kadar maaş desteği veriyor. E, ortalama her salonda beş ila on arasında sabit kadrolu personel vardır. Ve şu anda açıklanan e, tedbir kapsamında personel çıkışına da izin verilmiyor. E, o da yasaklandı. Yani bu maaşlar ödenmek zorunda. E, bu maaş desteğinin biraz daha yükseltilmesini bekliyoruz tabii ki.
Evet, önemli e, bilgiler, mesajlar verdiniz. Varsa son mesajınız, e, onları duymak isteriz.
E, bugünler geçecek. Yani e, öyle temenni ediyoruz. Bir an önce geçmesini temenni ediyoruz. Herkes karantina kurallarına dikkat ederse, sosyal mesafeye dikkat ederse, yani bu bireysel yapmamız önemli değil. Tüm şehrin, tüm ülkenin yapması lazım. Bir an önce yeni normale döneceğiz inşallah.
Evet, herkesin tek temennisi bu. Çok teşekkürler yayına katkınız ve verdiğiniz bilgiler, mesajlar için.
Evet, ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Evet, koronavirüs tedbirleri kapsamında düğünler, nişanlar, organizasyonlar iptal edildi. E, stüdyo konuğumuz vardı. Düğün salonu işletmecisi Sayın, Sayın Murat Poyraz'la sektördeki son durumu değerlendirdik.